Her, herkese e, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Colette'nin yeni kazanma animasyonunu izleyeceğiz. Hadi başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Şimdi arkadaşlar Colette'nin oynanış videosuna geçeceğiz. Hadi geçelim. Arkadaşlar burada da Colette'nin oynanışı var. Ben şimdi sessiz olacağım. Ha, bu arada Y Magius kanalına abone olmayı unutmayın. Linki e, veremeyeceğim çünkü telefondayım. Hadi başlatalım.
I'm headed to the bottom of the bottle. I've been drowning, I've been floating away. Every other dollar that I got in red, I'm probably gonna piss it away. I ain't fucking okay. I ain't liking it, babe. I don't even wanna talk. I'm just smoking my haze. I've been stuck in my ways. I've been stuck here for days. I've been staring at the clock as the radio plays. I've been slave.
Evet arkadaşlar, şimdi kötü Colette'nin oynanışına geçeceğiz. Şunu yedi yüz yirmi p yapalım. Şimdi kötü Colette, ha, Star Poco'yu falan da gösteriyor ama yok. Star Poco oynanışına geçelim o zaman arkadaşlar. Hemen geçtik.
Every friend in my family, I'm a call it I mean myself. I'm too on till I'm too off. Coming down, make new thoughts, like jumping off of that rooftop. Oh, I never when I knew not to make moves, make to my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's yo, I'm just family.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyleydi oynanışı. Başka ne bir kostüm. Başka bir kostüm. Ha, Lunar Sprout'unsa animasyonu geldi arkadaşlar. Animasyon derken Lunar Sprout animasyonu geldi. Yani Lunar derken herhalde öyle bir şey. İzleyin. Evet arkadaşlar, böyle bir animasyon olacak. Kendisini gösteremiyorum. Telif hakkı nedeniyle asla gösteremeyeceğim. Şimdi arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Daha fazla bilgi için kanalımıza abone olup like atıp yorumlara da daha fazla yazın. Ben de anlayayım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi bakın kendinize. Bye bye.